Bugün bu iki köpek iyi dadandı buraya. Demek kaç gündür dadanıyor da. Değil mi kuş? Bitirdiler. Ama en azından hafta sonları geliyorlar. Bugün de pazar. Neyse ki bende mama çok. Böylece köpek de besliyoruz kuş, anladın mı? Sadece kuş, kedi değil bak. Ortaklaşa köpek de besliyoruz. Bravo. Artık günde kaç sefer koyduğumu hesap et. Kediler, anladın mı? Koydukça daha çok koyuyoruz. Allah bereketimizi arttırsın. O zaman ne diyelim? Yani bizim yaptığımız üst düzey iş oldu. Bravo kuşlar. Bir asgari ücreti çoktan geçti. Doktor maaşına denk geldi doktor. Hesap et. Diğer yardımlar hariç. Bu köpekler de, kediler de, kuşlar da hep full besleniyor. Olsun. Sadaka malı eksiltmez. Arttırır. Kazadan beladan korur. Yiyin bakalım, yiyin. Ben ömrüm boyunca veriyorum.